Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Slime oynuyoruz. Slime. Slime.
Bu ne?
O da bir
slime.
Evet.
Ve bu böyle bir göster. Aa, YouTube.
Ahmet sen birazcık oyna.
Tamam, oynuyorum.
Ben de birazcık oynayayım.
Ben bakın size göstereyim siyahımı.
Ben de şöyle göstereyim size slime'ımı. Şöyle. Şöyle tüm de ekranı kapladık. Evet. Evet. Şimdi.
Dönme. Saat 4'e geliyor. Dönme. Dönme geliyor. Dönme.
Ahmet ne diyorsun ya?
Saat 4'e geliyor. Dönme.
Saat 4'e geliyor diyor.
Saat 4'e geliyor. Dönme. Dönme geliyor. Dönme.
Ahmet ne diyor arkadaşlar?
Yapı şarkı.
Ha. Şarkı olduğunu ben de anladım. Ama şarkının sözlerinde Ahmet ne diyor? Şok şok şok.
Şok şok şok. Şok şok şok.
Şok şok şok. Şok şok şok.
Şok şok şok. Şok şok şok.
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 Şok şok. Ben ayım. Ben ayım.
Arkadaşlar şimdi bunu yapmaya çalışıyorum. Ama olmadı ya, neyse. Ben size zaten bunu söyleyeceğim.
Şöyle
Oo, ama gözükmüyor Ahmet. Evet arkadaşlar, Ahmet'i izliyoruz.
Bakın göstereyim size şunu.
Göster onu.
Bakın. Bakın. Şöyle bakın.
Ama görmüyorlar, görmüyorlar.
Evet.
Aç, göster.
Güzel güzel yerimizi oynayın bakayım.
<laughs> Ben de kenarda köşede bir şeyler yapayım artık.
Evet.
Abone ol. Abone olun arkadaşlar.
Merhabalar.
Ahmet kafasını geçirdi. Abone şarkı yapalım mı? Abone. Durun, olmadı. Abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Güzel oldu mu?
Oldu bence.
Biraz güzel oldu bence.
Evet, biraz.
Abone olun arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenin. Uyumlu olmadı ama şimdilik idare eder.
Bakın her yeri kaplayalım.
Evet.
Bak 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 bak, şurada bunlar var. En arkada ağacık var. Bak ağacık kucağında da kayu var.
Evet, kayu, ay kayu.
Hadi kayu.
Şarkı neydi? Ahmet.
Arkadaşlar beğenin.
Hayır. Abone olun arkadaşlar. Durun. Olmadı ya.
Olmadı ya.
Arkadaşlar kanalımıza bir abone, bir like. Bir abone, bir like. Oldu mu sence?
Oldu.
Aynen, bu daha güzel oldu bence diğerlerinden. Arkadaşlar bir numara, bir numara dedim. Arkadaşlar, bir kanalımıza bir abone, bir like. Bir abone, bir like.
Yok.
Bir like, bir like.
Bir like.
Bir like, bir like.
Bir dakika. Ya bu ne ya? Bu ne?
Ne? Ha?
Kapyon yeri.
Evet, sen burada oynayacaksın çocuk yerde.
Küçücük yerde oynuyor ben de.
Arkadaşlar azıcık kaldı.
Evet.
Bu daha çok bence böyle bir konuşma videosu gibi bir şey oldu.
Evet ya. Allah Allah be.
Allah Allah. Abone olun. Bir abone, iki abone, üç abone, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 diye ilerlesin, diye ilerlesin.
Bu abi güzel. Oldu mu abi bu?
Bilmiyorum. Yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu değildi ama.
Evet.
Bakın güzel oldum dediğimiz şarkımız şu. Abone olun. Dur.
Bugün abone olun. Bugün abone olun.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız.
Bence güzel oldu.
Evet, bence güzel oldu.
Evet arkadaşlar, sizin de sizlere yaptığım tasarımımı gösterme vakti. Bakar mısınız? Abone ol. Evet, burada biraz ters olabilir. Sizde ters gözüküyor ama bize düz gözüküyor. <laughs> Burada da artan slime var.
Evet.
Abone ol yazıyor arkadaşlar. Merhabalar. <laughs>
Merhaba. Merhaba. Merhabalar.
Şimdi bunu bozayım mı?
Boz.
Hayır.
Bozma.
Şarkımızı söyleyelim ve de bitirelim. Abone olun. Bir abone. İlk durun. Abone olun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Bence güzel oldu.
Evet.
Neydi? Abone olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Canım arkadaşlarımız. Yok. Canımız arkadaşlarımız. Tekrardan söyleyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Canımız arkadaşlarımız. Evet. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şarkımızı da beğendiyseniz veya beğenmediyseniz yorumlarda bunu lütfen belirtin.
Evet.
Hoşçakalın.
Evet.